Burada.
İl Genel Meclisi'nin on beşinci oturumuna misafir olarak Çobanlar Belediye Başkanı Ali Altuntaş da katıldı.
Yok. Üç komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler raporlar.
Başkan Altuntaş, gündem maddelerinin görüşülmesini izleyerek gündem sonunda kürsüye geldi. Altuntaş, kürsüden yol için teşekkürlerini belirtti.
İnşallah iki bin yirmi üç yılı e, bütçe toplantılarınız memleketimize, ilimize, şehrimize, köylerimize, ilçelerimize hayırlara vesile olur. İnşallah güzel hizmetleriniz devam eder. Ben emeği geçen öncelikle sizlere, İl Genel Meclisimize, değerli e, Burhanettin Başkanıma buradan şükranlarımı arz ediyorum. Emeği geçen Yol Şube Müdürümüz ve çalışma arkadaşlarına gerçekten şununla gurur duyabilirsiniz. Bütün çalışma arkadaşlarımız yirmi dört saat çalışma esasına göre çalıştılar. Yağmur olmadığı sürece hakikaten ben mesai meşruatı dahi dikkate almadılar. O yüzden burada e, özel idarenin çalışanlarına, Sayın Başkanım olmak üzere Yol Şube Müdürümüz, Genel Sekreterimiz ve siz değerli İl Genel Meclisi üyelerimize şükranlarımı arz ediyorum. Şeker fabrikası bu bölge için hakikaten katma değer ciddi bir e, üretimi olan yer. Gerek Emirdağ'dan gelen ham madde, Bolvedin ve civardan gelen e, çiftçi kardeşlerimizin üretmiş oldukları pancar açısından da bu yol cidden e, sıkıntılı ve yatırım yapılması gereken bir yol oldu.
Altuntaş, Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından ilçeye yapılan yatırımları da anlattı.
Bir kapalı halı saha, bir yüzme havuzu ve bir gençlik merkezi ilçemize kazandırdık. Ee, çok şükür basketbol sahası, voleybol sahası, e, bunlar da e, küçük yanındakiler. Hakikaten biraz önce Sayın Başkanım bahsettiler ve hatta orada dedi ki ben yirmi yıldır siyasetin içerisindeyim. Bunu hepimiz aynı anda, belki olan arkadaşlarımız da vardı. E, il başkanlarımızın olduğu bir ortamda ne istenilse, hangi ilçe neyi istiyorsa Spor Bakanımız gerçekten tamamını ilçelerimize ve köylerimize, beldelerimize müjde vermiş oldu.